Merhaba arkadaşlar, bugün size Didim Mavişehir bölgesinde denize 500 metre mesafede 290 metrekare arsa içerisinde tam müstakil 4+1 çok lüks bir villa tanıtacağım. Açık otoparkı var, şöyle büyük bir havuzumuz var, peyzaj alanları, kamera tesisatları, kamera sistemleri, yerden ısıtması, her şey mevcut arkadaşlar. Binayı yapan arkadaş da kendisi mühendis, inşaat mühendisi. Burada duş için bir alan bırakılmış, duş havuzdan çıkınca veyahut da girerken de. Dediğim gibi otomatik panjur sistemli, akıllı konsept yapılmış. Şöyle peyzaj alanlarını görüyorsunuz. Binamız kocaman arkadaşlar. Arsası büyük olduğu için çok da güzel bir oturum sağlamış. İçeri girince göreceksiniz banyolar, odalar hepsi çok büyük arkadaşlar. Buraya da yine bir veranda yapabilirsiniz. Peyzaj alanları oldukça geniş. Binanın etrafında çok geniş kullanım alanları mevcut. Ve villamıza doğru giriş yapalım. Şöyle gördüğünüz gibi geniş bir hol karşılıyor bizi. Burada güzel bir dekor uygulaması yapılmış. Bu akıllı ekranımız. Şöyle salon mutfak bölümümüzü gösterelim. Salonumuzu görüyorsunuz. Kocaman salon mutfak alanımız var. Ada mutfak tercih edilmiş. Mutfak çok güzel. Yani bayanların, kadınların bayılacağı büyüklükte bir mutfak. Buzdolabı, bulaşık makinesi, fırın, mikrodalga, her şeyin yeri düşünülmüş arkadaşlar. Şöyle düşünün. Burada yenilikçi sistemler de var. Bu prizi isterseniz saklayabilirsiniz, isterseniz çıkarabilirsiniz. Bunun her şeyi düşünülmüş arkadaşlar. Ada mutfak, TV ünitesi detayı, spot detaylar, her şey düşünülmüş. Yerler 60'a 120 seramik. Konum harika. Denize çok yakın mesafedeyiz arkadaşlar. Ya şu banyoyu bir gösterelim Doğuş Bey. <laughs> Yani bakın kullanılan bataryalar, evyeler, Hilton lavabosu, duş kabini çok güzel arkadaşlar. Şu ayna ledli. Burada çamaşır makinesi için, termosifon için bir alan bırakılmış. Duş alanı, duş başlıkları, her şey birinci sınıf arkadaşlar. Yani malzeme, işçilik çok çok iyi. Şöyle kapıyı da kapatayım. Işık yormasın. Şöyle burada holümüzde çok güzel bir uygulama yapılmış. Duvar kaplaması, aynası. Şöyle burada da anahtarlarınızı falan koyacağınız bir alan. Şu yatak odasına bakar mısınız? Şimdi alt katta oda var diyoruz, oda var diyoruz. Salon gibi oda. Kocaman. Yatağınızı koyun, dolabınızı koyun, televizyonunuzu koyun. Buradan bahçeye çıkışınız var. Yani çok güzel bir yaşam alanı arkadaşlar. Yani burada iki oda bile çıkarabilirler. Çok geniş kullanış alanları mevcut. Orta katta 3 tane yatak odamız bulunuyor.
Şöyle hemen ilk yatak odamızdan başlayalım. Arkadaşlar odaların hepsi büyük. Küçük odamız yok. Yerler parke, yerden ısıtmalı, ıslak zeminler seramik. Burada da şöyle bir balkonumuz var. Balkondan da çok güzel bir havuz manzaramız var. Havuza bakıyor. Şöyle havuz ve otopark alanına bakıyor. Konum gerçekten güzel arkadaşlar. Mavişehir bölgesindeyiz. Denize 500 metre mesafedeyiz. Çok da iyi bir lokasyon. Bu diğer bir yatak odamız. Yani 5+1 değil, 6+1, 7+1 yapılabilirdi. Yani 4+1 tercih edilmiş. Çok kocaman odalar yapılmış. Tam kullanışlı kıvamında yapılmış arkadaşlar. İşçilik, malzeme çok çok iyi. Banyolara bayıldım arkadaşlar. Çok iyi döşenmiş banyolar. Burası da yine aynı Hilton lavaboyu kullanmışlar. Duş alanı. Yani çok büyük bir duş alanı bırakılmış. Profilimde iletişim bilgilerim mevcut. D.O.F. Gayrimenkul Onur Gümüş 0543 250 92 51. Özür diliyorum sizden. Burada bir ışık problemimiz var. Sadece bu odaya özel. Burası da gayet geniş arkadaşlar. Kullanışlı. Burada bir adet de ebeveyn banyomuz var. Şöyle kapıyı kapatınca ışık biraz daha gelecektir. Şöyle burada da aynı banyonun birebir aynısı var. Ebeveyn banyosu diyoruz ama ortak banyo büyüklüğünde arkadaşlar. Burada da yine her şey düşünülmüş. Herhangi bir eksiğimiz yok. Şurada çok güzel bir avize detayımız var. Alıcısına şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah bu villa sizin olur arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.